Asel Duru. Neredesin?
Sen yemek hazırlıyorum mutfakta.
Bana yemek mi hazırlıyorsun?
Evet.
Ben de sana bir şey hazırladım.
İlkini ne?
Ne sence bu? Neler var sence burada?
Oyuncaklar.
Oyuncaklar var. Evet ama nasıl bir oyuncaklar? Evet arkadaşlar, elimizde bir sürü yumurta vardı. Böyle önceden aldığımız oyuncak yumurtalar, toy box'lar, değil mi Duru?
Evet.
Bu tarz şeyleri hepsini topladım. Ve içinde ne kadar oyuncak varsa hepsini açacağız. Bu kutunun içinde neler var yapalım mı? <laughs> Heyecanlı mısın?
Evet.
Ben çok heyecanlıyım.
Evet.
Bu kutunun içinde neler var? Bakalım mı?
Bakalım.
Hadi gel, kim açsın?
Tamam.
O zaman ne yapalım biliyor musun?
Ne?
Bunları tek tek böyle yere de koyabiliriz. Tek tek bunları yere bir koyalım.
Tamam.
Tamam mı? Sonra da bak <laughs> alıyor elimden. Sonra da bakalım bakalım oyuncak yumurtaların içinde neler var.
Tamam.
Hangi oyuncakları yapmışız? Ne oyuncaklar çıkmış? Onlara bir bakalım bakalım.
Tamam.
Tamam mı? Hadi diz bakalım. Aç bakalım. Hepsini tek tek koy yere. Aç.
Kuru kafa.
Bir sallasana onu. Kuru kafa. Gözü yanıyor o kuru kafanın, değil mi?
Evet.
Şimdi
Böyle topular sonra böyle bir şey yapmışlar yani.
Yani <laughs> tamam. Şimdi onu koy bakalım yere.
Bu bitti.
Hı.
Bitti.
Evet. Ben şöyle koyalım gözüksün. Hı. Tamam, çok sallama da içi gözükmesin. Hadi kuru kafanın yanına koy bakalım.
Ay kafa düşmüş.
Yok, ben koydum onu öyle kamerada gözüksün diye. Böyle en azından göreyim. Heh. Hadi bakalım. Koy bakalım. <laughs> Hadi hadi koy koy. Çok heyecanlandım ya. Açalım bakalım içinden nasıl oyuncaklar çıkmış. Neleri saklamışız, neler varmış.
Hadi bakalım.
Hı? Ama hayır, şimdi bakmıyoruz. Hepsini önce koyuyoruz halıya.
Evet.
Evet. Ben de sana yardım edeyim hatta.
İçinde bir şeyler heyecanlı mısın anne?
<laughs> Heyecanlıyım. Bunlar bizim daha önceden aldığımız yumurtalar. Bu yumurta kutularını Duru çok seviyor. Bunlarla oyunlar oynuyor. İçine işte makarna koyuyoruz, işte nohut koyuyoruz. Şakacıktan bize burada yemekler yapıyor, getiriyor. Değil mi Duru? Evet. Bu sallanmıyor. Bunun içi boş mu ya? Ah. Bakalım.
Bakalım.
Bakalım göreceğiz neler var neler yok. Boş mu, dolu mu?
Bu da çöp kutusu.
Ne var içinde?
Bunların hepsini sen gördün, sen biliyorsun ama bakalım arkadaşların ne diyecek bunlara. Bu yumurtaların içinden neler çıkacak bakalım. Böyle de bir pembe yumurta. Çok gözükenleri çekmiyorum. Bakayım, bir tane kalmış. Evet. Ben şimdi ne diyeceğim biliyor musun?
Ne diyeyim?
Sana gösterdiğim yumurtaya diyeceğim ki bu kutunun içinde neler var diyeceğim. Sen de açacaksın, bakacağız neler çıkacak içinden. Anlaştık mı?
Araştır.
O zaman seçiyorum, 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 seçiyorum. Bu kutunun içinde neler var? <laughs> Aç bakalım. Ne çıktı içinden? Ahşap oyuncak. Evet, bu yumurtaların içinden genelde ahşap oyuncaklar çıkıyor. Biz de bu ahşap oyuncağı ne yapmıştık Duru?
Ne?
Bu ahşap oyuncağı nereye koyup kullanmıştık? Evet, ahşap mutfağı var Duru'nun ve rengine o kadar uyuyor ki. Orada biz bunu tuzluk yapmıştık arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Tuzluk olarak kullanıyorduk. Şimdi pembeyi alıyorum.
Şimdi.
Tuzu alıyorum. Ve gösteriyorum, gösteriyorum, gösteriyorum. Bu kutunun içinde neler var? Bak bakalım. Sallayalım şöyle, sallayalım, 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 sallayalım. <laughs> Aç bakalım.
Ben şey mi?
Bunu döndür bakalım. Nasıl döndürüyorsun bunu?
Ama bu kolay değil. Ben sana döndürebiliyorum. Sonra da burada yok.
Şu mu? Bak bu da güzel. Bu da ondan. Dur. Şimdi tek elimde telefon olduğu için bu da kolay.
Ama ben döndüremiyorum. Kalp.
Kalp.
Anne seni seviyorum kalbi.
Ya ben de seni seviyorum, kalbi olsun o. Evet, şimdi bunlara bakalım. Bundan çıkmış daha önceden. Bundan çıkmış.
Ama sonra
Bunlardan çıkmış. Bunlar böyle döndürme şeyleri.
ama sarı yok.
Ya şu bizim zamanlığımızdan kalma şeyler ya. Yani ben küçükken de vardı bunlar. Koyuyorduk içine böyle. Bunun içine su koyuyoruz. Arkadaşlar zaten biliyorsunuzdur da. Daha ben küçüklüğümden beri var bunlar. Sıkıyoruz sıkıyoruz. Buradan fış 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 fış. Ya bak bunları atmayalım Duru. Yazın senle bunun içine su koyar birbirimize sıkarız, tamam mı?
Neden ki?
<laughs> Oyun oynarız işte.
Ama düşün pis olur.
Evet, bir de böyle şeyler çıkmış.
Düşün çok. Ama babam kısa.
Şimdi bu kutu açılmış. Dur göstermeyelim. Heh. Diyeyim ki bu kutunun içinde neler var? Aa, tüh. Kutumuz açılmış. Neyse devam edelim o zaman. Ne çıkmış içinden bakayım.
Böyle kalp.
Hamur kalıbı çıkmış.
Ya evet, bunu hatırlıyorum. Bunu Barbie evine koyalım. Barbie'lerin valizi olsun. Bu çok yakışır Barbie evine, tamam mı?
Sürpriz.
Bakayım. Bak tepsi var, tarak var. Bunları da Barbie evine koyalım.
Bu da tala.
Evet, bunları Barbie evine koyalım, tamam mı?
Tamam.
Şimdi kutunun içinden çıkanları kutunun içine tekrar koyalım. Hı.
Tamam.
Kapat bakalım.
İyi koy.
Onu da açtık. Onu da kaldır. Evet, şimdi seçiyorum.
Ay ay. Ay.
Tamam, onu al. Bakalım o kutunun içinde ne varmış. Neler var? Koy yere, tek tek al bakalım neler varmış içinde. <laughs> Balon çıktı içinden. Ama nasıl bir balon? <laughs> Öten bir balon. Bir kere ben yapabilir miyim? Eğlenceli miydi balon? Değil mi? Çok yüksek sesi çıkıyor ama.
Böyle de kalıp var.
Aa, H harfi kalıp. Hülya'nın H'si. Değil mi?
Evet.
Başka ne çıktı içinden? Hep kalıpların çıkmış. Bak bir sürü kalıbın oldu.
Bir
Bakalım başka ne var? Döndür bakayım onu. Tamam. Onu da ver bana. Başka ne var? O ne kalıbıymış bakalım. Ne kız bu? Bir değişik bir şey. Bir sürü hamur kalıpları çıktı arkadaşlar. Aa, bardak. Aa, bunu da Barbie evine koyalım. Değil mi? Tamam. De neymiş? Araba. <laughs> Düt düt. Şimdi bakayım, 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 bakayım. Seçiyorum, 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 seçiyorum. Bu kutunun içinde neler var? Aç bakalım. <gasps> Ne çıktı? <gasps> İçinden bir yumurta daha çıktı.
Bakın ne var içinde.
Bakalım ne varmış içinde. Açabiliyor musun?
Dur altında açılıyor.
Açtın. Ne çıktı?
Çiğdem.
<gasps> Bakayım. Böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Tatlış mı tatlış.
Ah.
Bir tane daha mı çıktı?
Evet.
Aa, bunu açmışsın kız.
O ne?
Araba.
Bakayım. Mor araba. Bir de böyle mor araba çıkmış.
Al.
Değil mi? Tamam. Daha içinde bir şey var mı?
Yok. Evet bak.
Yok. Tamam, ona ver bana. Şimdi tekrardan seçiyoruz.
Yok hadi.
Dım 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 dım. Hangisini seçsem? Bu kutunun içinde neler var? <laughs> Aç bakalım. Allah! Ne bu Duru?
Bilmem.
Neye benziyor kız bu?
Araba.
Araba desen değil, inek desen değil. Ne bu ya? Ah, bunu bilenler bence bize yorum yapsın, değil mi? Ne olduğunu söylesinler bize.
Evet. Bak.
O ne?
Arapları.
Ayakkabı. Oo, güzel ayakkabı.
Sil.
Fil mi? Tamam.
Sen beni biliyor musun?
Evet, bu da fil.
Sen.
Bakalım daha bir şey var mı buralarda?
Evet.
Evet, bir de böyle küçük küçük oyuncaklar çıkmış arkadaşlar. <laughs> Evet, burada baykuş var. Evet, tamam. Şimdi bakalım hadi diğerlerine.
Bu hiç buna bakmadım.
Bu ne ki? Bu da kutup ayısı duruş.
Evet, sen bunu biliyorsun.
Evet aşkım. Şimdi bunları da alalım. Bakalım sırada ne var? Hangisini seçsem, hangisini seçsem, hangisini seçsem, hangisini seçsem.
Bu.
Ha? Sen istediğin bir şey var mı? Bir tane seçeyim.
Evet.
Hangisi?
Bu.
Tamam, hadi onu diyelim. Bu kutunun içinde neler var? Al bakalım. Hiç de sesi çıkmıyor. İçinde bir şey yok gibi. Hiç anlamadım. Ah, varmış içinde bir şeyler.
Evet, bu. Bu söz tutamaz.
Ne o?
Saat.
Saat hem pembe hem mavi bir saat. Bakabilir miyim?
Bakabilirsin.
Bakayım. Teşekkür ederim anneciğim. Bakayım. <gasps> Böyle saatleri varmış Duru'nun. Değil mi Duru?
Evet.
Bunlar da sürpriz yumurtadan çıkmıştı. Bakalım. Gene sen seçmek ister misin?
Evet.
Seç birini.
Da.
O zaman sen desene bu sefer bu kutunun içinde neler var.
Bunun içinde ne var lan?
<laughs> Bakalım neler var. Aç bakalım.
Bir şey de çıkıyor.
Gözüküyor mu? Demek ki içi dolu. Oo, hem de bir sürü bir şey var.
<laughs>
<laughs> Ya şuna bakın. Çok tatlıymış bu gerçekten, değil mi Duru?
Bu da kısı.
Bakayım.
Bu da kısı.
Evet, netlenmedi ama. Ha.
Bu da kısı.
Çok tatlısınız ya.
Bu da kısı.
Bakalım başka neler var?
Uçak.
Uçak. Uçur bakalım uçağı. Uuu. Ver ben de uçurayım.
Uçak seni almaya derdi.
Beni nereye götürecek uçak? Uuu, beni Duru'ya götür.
Hayır.
<laughs> Evet, başka ne çıktı?
Hulk.
Bakayım. Oo, ayı çıkmış kız.
Hulk. Hulk var.
<laughs> Evet, seçiyorum.
Şimdi ben.
Gene mi sen seçeceksin?
Evet.
İyi, hadi seç.
Şimdi ben tokunuyorsun.
Tamam, hadi.
Bu.
Söyle o zaman.
Bunun içinde ne var?
Bakalım neler var. Salla bakalım, salla salla. Ses çıkıyor. Neler çıktı? Oh, kalıplar geliyor, kalıplar. Bu kalıplarla bir gün oyun hamuru oynayalım. Oyun hamuruyla neymiş o? Gösteriyorsun bana.
Kalıp.
Evet, 9. Ters çevirince 6. Bu kalıplarla oyun hamurlarıyla oynayalım.
Kap.
Tamam mı? Bir gün de öyle video çekeriz.
Kap.
Bu çıkan kalıplarla.
Bak.
Bakayım. Oh, bir sürü.
Deniz kızı.
Bakayım. Aa, bayılıyorum ya. Bayılıyorum böyle bebişlere ya. Böyle şeyler çıkınca çok mutlu oluyorum. Bakayım. Bir sürü kalıbın oldu Duru. Ne yapacağız bu kalıplarla? Bir gün kalıplarla video çekelim mi?
Olur.
Evet. Bakalım hangi kalıplar daha güzel oluyor videosu çekeriz.
Bunun iş bu.
Onu mu seçtin?
Bunun içinde ne var?
Bakalım neler var. Ama ağzın acır. Sen açamadıklarını bana söyle.
Unuttum.
Takık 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 takık. <laughs> Ya bir tane daha çıktı o yüzüklü şeyden. Değil mi? Bunların içine su koyacağız biz yazın, oynayacağız balkonda.
Kabak. O.
Evet. Bakalım hadi seç bir tane daha.
Bu.
Söyle.
Aa, bakıyorum. Yok.
Aa, onu geri mi kapattın? <laughs>
Evet.
Evet, hadi bakalım. Bunu da mı geri kapattın?
Bu.
Onu mu seçtin? O biraz gözüküyor zaten. Hadi çabuk aç onu.
Bunun içinde ne var?
Bakalım neler var. Oo, bayağı dolu onun içi. Düt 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 düt. Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Aslında benim ismim Sel.
Asel Duru, değil mi? Ne, bir saatten mi çıktı? Bakayım o saate. Aa evet, hatırladım. Bu saatin burası hatta açılıyordu. Değil mi Duru?
Evet, evet.
Bak burası açılıyor arkadaşlar. Burada saat kısmı var. Güzel bir şey bu ya, değil mi? Bakayım. Evet, bir araba daha çıktı. Evimizde bir sürü oyuncak araba oldu. Oh maşallah. Çıktıkça çıkıyor. O ne? Yüzük. Aa, taksana parmağını onu.
Dur.
Bakayım. Ya çok güzel oldu.
Başka neler var? O ne kız? Geyik mi? Ne bu? Oo, vallahi. Bir tane daha mı var?
Bu da. Evet.
Dur, ne yapacağız bu kadar oyuncağı ya?
Bak ağaç.
Ağaç. Evet, bu ağacın ama parçası olması lazım. Evet bak burada. Bu altı, bu üstü.
Dinozor.
Ha, çok korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. <laughs> Başka ne var? Bitti. Evet. Bakalım kaç tane kutumuz kaldı. Bunu en son açalım, tamam mı? Çünkü onun içinde oyuncak yok. Onun içinde başka bir şey var.
Tamam.
O zaman 1, 2, 3, 4 tane kalmış.
Bu. Bu. Bu.
Onu mu seçtin?
Evet. Bunun içinde ne var?
Tamam hadi. Bak bakalım neler var. Allah, hepsi açıldı. O ne kız, örümcek gibi. Ey çok korkunç o da be. Aa! <laughs> Ay, çok korkuyorum. <laughs> Tamam hadi diğerlerine bakalım.
Bana kendini koysana.
Bakayım, ay hakikaten arkadaşlar bu ne böyle ya? Aa! <laughs> Tamam hadi bakalım kaç kutun kaldı?
Fıyı fıyı
Bunun altı da vardı. Ha bak altı buraya sıçramış. Bu böyle yuvarlak.
Bayan şişiyorsun.
Burasına bunu takıyorsun. Bu böyle ayakta kalıyor.
Bayan şişiyorsun.
Evet. Kaç tane kutun kaldı?
Tamam. 1, 2, 3.
Ben mavi de var. Maviyi saymadım. Bak burada mavi de var.
Tamam. 1, 2, 3, 4.
Tamam.
4 kaldı.
Hangisini açacağız? Mavi mi açıyorsun?
Evet.
Gel ama onu ağzına sokma.
Bunun içinde ne var lan?
Dişin acır. Bakalım neler var. Hazır mısın?
Aslanım.
Bunu böyle ben tutayım. Aa, gene o yüzüklü sulu şeyden çıktı. Değil mi? Oy. Oy.
Ya.
Ne bu ya? Sandık. Ya. <laughs>
Ana, ama, ama, ama.
Hadi bakalım. Onu mu seçtin?
Evet.
E söylemedin bunun içinde neler var?
Bunun içinde ne var lan?
Bakalım neler var? Oo, dolonun içi. Ya bunlar çok eğlenceli değil mi ya? Bakın şimdi. Bakın şimdi. Tabii yapabilecek miyim bilmiyorum da. Bir elimde <laughs> telefon. Döndüreyim mi?
Döndü.
Hazır mısın?
Atarım.
Pek yapamadım sanki.
Bakın bakın ne var.
Oo, işte böyle.
Bakın bakın ne var. Bakın ne var.
Bakayım, ben oyuna daldım anneciğim. Evet, bu da dondurma dükkanı. Dondurma dükkanının üstü, bu da altı. Evet.
Bak vasa.
Evet, onları da birleştiriyorsun. Öyle bir resim çıkıyor. Değil mi?
Böyle.
Öyle gene küçük küçük hayvancıklar. Gene araba. Evimiz araba doldu gerçekten.
Bak.
Evet, bunları da birleştiriyoruz. Toy box resmi çıkıyor. Evet, kaldı son iki kutu. Hadi bakalım.
Mamun.
Nerede? Evet, maymunu. <laughs> Açıyoruz.
Bunun içinde ne var?
Neler var bakalım. Neler var?
Sıp sıp.
Başka?
Böyle şey.
O neymiş böyle?
Şakma şey.
Evet.
Aa, çıkıt çıkıt çıkıt. <laughs> Bayıldım, bayıldım.
Evet. <laughs> Ama hiç sevmiyorum. Ben böyle tabanca tarzı oyuncakları hiç sevmiyorum arkadaşlar.
Evet, ben de.
İyi bir bilmiyorum yani. Pek şey yapmıyoruz.
Şimdi bu kaldı.
Onu bir salla önce. Salla bakalım, salla. Ah, yanmadı gibi. İşte şimdi yandı. Dur, bunun içinde ne olabilir?
Dur bu bitsin.
Tamam ama şimdi açmayacağız. Önce bir düşünelim. Ben onun içine oyuncak koymadım.
Açın.
Açma. Önce bir düşün, bir tahmin et ya.
Ama ben bilmiyorum ki ya.
Niye bilmiyorsun ya?
Tanımıyorum.
Ama tahmin et. Bir düşün bakalım. Koy elini yanağına böyle yap. Düşün bakalım. İçinde ne olabilir?
Bakın.
Ya baktın mı?
Bakayım.
Baktın değil mi? <laughs> Peki tamam.
Bakayım.
Başka ne olabilir? Açtı. İnanamıyorum, açtı ya. İnanamıyorum, açtı hepsini ya. Neler var?
Bak.
Ha, neler koymuşum içine?
Ama normal oturmuyor.
Dur ha, öyle yap. Dök bakalım yere. Neler koymuşum ben bunun içine? Neler koymuşum? Neler koymuşum? Neler koymuşum? Neler koymuşum? Bunun içine neler koymuşum?
Bu ne? Bu.
Şekerler koymuşum.
Bak.
Ver. Bu da sakız. Şekerler koymuşum, sakızlar koymuşum, çikolatalar koymuşum, değil mi? Ne yapalım Duru? Şimdi bu şekerlerden, sakızlardan, çikolatalardan yiyelim mi?
Evet.
<laughs> Yiyelim mi? Ha?
Gidelim.
Evet, hangisini çiğneyelim? Önce sakız mı çiğneyelim, şeker mi yiyelim? Ne yapalım önce?
Önce sakız mı, şeker mi? Şeker seçti bile kendine. Ben de diyorum ne düşünüyor? Arasından şeker düşünüyormuş hanımefendi. O zaman ne yapıyoruz?
Duvarları kapatıyor.
Videolarımızı kapatıyormuşuz arkadaşlar. Arkadaşlar ne söylemek istersin? Bir kameraya bak ya. Şekeri gördün unuttun yani. Söyle bakalım.
Duvarları mutlu.
Videolarımızı unutmayın. Kanalımıza abone olun. Değil mi?
Evet.
Videolarımızı beğenin. Bize sık sık bol bol video atalım. Değil mi Duru?
Evet.